Sen de.
Aa, çekildiğini unutmuştum ben.
Gel. Ben geleyim.
Vay.
Deniz olmadı çıkart teyzem giysin.
Dön bakayım bana doğru.
Gelsin abi.
Vay, çok havalı oldun teyzoşum.
Teyzem bilerek hani kendi bedenine göre falan alıyormuş.
Sanki.
Wow. Gel bakayım Deniz yanıma.
Çantanı da alacaksın.
Baba ay, ayabım, ayabımı çek
Şey,
Nereye
baba
çiz,
gidiyorsun?
ayabımı.
çizme.
Arabanı çekelim.
Gel yanıma.
Hadi iyi akşamlar diye çıkıyor kapı.
Yanıma gel.
Çantanı da al.
Çizmenle uyum sağlasın diye çantanın rengini öyle aldım
Ayabımı çekiyor.
Evet, araban da çok güzelmiş hakikaten.
teyzeciğim. Çok üşümüş.
Bir bakayım baba.
Dur göstereceğim.
Akşam dışarı çıktığında bütün arabalar görür seni, merak etme.
Şuradan güzel çıkar. Kaç yaşına giriyor?
Hiçbir araba çarpmaz.
on bir. Daha yeni mi?
Vay.
on iki zannediyorum. <laughs> Evlendireceğiz az kaldı.
Baba bir bakayım.
Teşekkür ediyoruz. Çok mersi.
Deniz doksan dokuz doğumlu muydu?
Hediyeleriniz için.
Evet.
Kız bırakma dedik sana.
Sen kafanı mı soktun pastaya?
Yok değil mi?
Mersi.
Ay sesini açın ben duyamıyorum sesini.
Ya
Duyamıyorum.
Arif geç gelecek değil mi?
On bir buçuk.
Sesini duyamıyormuş bu da. Oğlum yukarıdan kapalı o, bırak onu.
Teşekkürler abi.
Güle güle kullan.
Bir şey değil abi. Orada iki tane daha var, onları da aç. Üç bir değil benim.
Aa.
Baba.